X-Men'lere geldim.
Satchel attım.
Bekliyorum ben.
Cybertruck'a geldim. Bakayım gelebilecek miyim? Aaaa!
Bağırma lan oğlum.
Aa! Doktora yol aç, doktora yol aç.
Doktor.
Doktor geliyor. Kalk. Kendimi kameraman gibi hissediyorum ya. Kameraman never dies ya yani.
Var ya yapılar. Hep sen kral.
Eyvallah.
Like.
Geldi, izleyin şimdi.
İzliyorum. Oo.
Öl ya.
Amına koyayım. <laughs> Kaç kaç.
Allah öl.
Geldim. Önce o adamı öldürmem lazım ama.
Harika. Olduğun yere satchel atacağım, dikkat et.
Neptün dikkat et, benim orada adam var.
Bir tane vurdum ben. Geldim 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 geldim.
Aga yenemedik cidden çok iyi ya. Hep de
Patlamaya başladı.
Halledeceğim dur. Hayır ya hayır hayır hayır.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Allah'ına kurban senin.
Yara bandı yapıştırdım, koş.
Ne diyeyim, gel sarayım ya gel.
Ben de mi diyeyim? Ben de mi diyeyim?
Gel gel, yok içimden geldi gördüm.
Vallahi. Ne oluyor lan?
Şöyle O P.
Merhaba. Ben de dedim ki böyle bir videoyla daha samimi bir giriş yapayım.
Piyade
Ne oluyor?
Dağlar hep tutundu dallara, yüzüme gülenler biledir ardından.